Evet sevgili yay burçlarını nasıl etkilersiniz? Yay. Burçlar ne kadar e, şey değil mi? Yani isimleri bile çok uyumlu. Yay burcu.
Gergin.
Gergin. Bıraktığınız an gider. E, yay burcunu zaten elinizde tutmanız çok zordur. Çok dışa dönük insanlardır. Hatta böyle gezginler falan genelde yay burçlu olurlar. Sırtlarına çanta verin, ceplerinde bir miktarcık para, otostop çeke çeke giderler. Dünyayı dolaşırlar yani. O kadar e, gezgindiler, özgürdüler.
Özgür ruhlu.
O yüzden yay burçları çok fazla aşkı aramazlar. Aşkı demeyeyim de daha doğrusu evliliği aramazlar. Evliliğe çok yatkın değildirler. Onlarla bir yol arkadaşı olabilirsiniz ilk başta. Hani o şekilde kendinizi ona açarsanız sizden e, o şekilde e, hoşlanmaya başlarsa ancak o zaman evliliğe gidebilir. Yani gezer, eğlenir, para harcar, e, müzik dinlemeyi çok sever, spor yapmayı inanılmaz sever. O yüzden spor yapan insanlara karşı şöyle bir alıcı gözüyle bakar direkt, onu etkileyebilir. Kıskançlığı hiç sevmez. Hani kendi de gereksiz yere kıskançlık yapmaz. O yüzden gereksiz, özellikle gereksiz kıskanç kişiler onu tamamen iter. E, kıskançlık yapmayın, baskı kurmayın, hükmetmeye çalışmayın, onu asla değiştirmeye çalışmayın. Kendisi zaten değişmesi gereken yerde değişir. Yani size uyum sağlamaya çalışır. Uyum sağlamaya çalışır. Ama onu siz değiştirmeye çalışmayın asla. Ee, yay burçları. Sen ne düşünüyorsun Birgül?
Yani burçları sevdikleri zaman çok tutkulu severler diye biliyorum.
Hı hı. Ama işte aşık olmaları gerekiyor, sevmeleri gerekiyor.
Ee, aynen aşık oldukları zaman çok tutkulu severler diye biliyorum ve bayağı bir süre peşinden de gidebilirler aslında.
Hı hı.
Ee, ama hani eğer yeterince e, bir duygu beslemiyor, beslemiyorsa karşısındaki insana gider aynen.
Gider. Gitmekten çekinmez. Yani evet.
Hovarda bir kişilik sergiler ama aslında hovarda değildir. Yeterince duygu beslemiyordur sana. Elinde tutamamışsındır ya da kendine bağlayamamışsındır. Ben bunu genellikle gözlemledim yani.
Yani şey yoktur yay burçlarında öyle hani vefa, e, biraz daha sevmeye çalışayım belki değişir. E, şu huyunu belki değiştirebiliriz. Neyse bu da böyle olsun, bunu da böyle kabul edin. Yoktur yani.
E, bence o şeyden ileri geliyor. Yaptıkları her işte de böyle heyecan ve e, onları çeken bir şey aradıkları için ilişkide de aynı şekilde.
Hı hı.
Onları orada tutacak olan en önemli şey bence heyecan, istek, tutku. Bence onların hayatını yöneten şeylerden biri bu.
O zaman o zaman bundan şeyi çıkartıyoruz. Eğer e, bir tane yaya aşıksanız, yayı elde etmek istiyorsanız, elde etseniz bile e, sürekli böyle e, onu işte böyle hey- heyecanını
Heyecanlı diri tutmak lazım.
Yenilik.
Evet.
Yenilik istiyorlar ya.
heyecanını e, şey tutmak gerekiyor. E, aynı diri tutmak gerekiyor
Diri tutmak gerekiyor. Evet.
Aynen.
ki yoksa heyecanı biterse bırakır gider.
Aynen.
Aynen öyle.
Stabil bir ilişki asla onlara göre değil.
Ve biraz çocuksu tarafları var galiba.
Tek düze olmayacak. Evet. Hı hı. Renklidirler ya.
Aynen.
Ruhları renklidir onların. O yüzden onları hani çocuksu bir yapıları vardır dedin ya. Ona biraz şımartmak gerekiyor. Birazcık böyle popolamak gerekiyor. Güzel sözlerinizi esirgemeyin. Güzel şeyleri duymak ister. Ondan sonra eee, dış görünüşe yine çok önem verir yay burçları.
Dediğim gibi çok gezgindirler.
Bir insan yayla yaşlanmaz gibi geliyor bana.
Yaşlanmaz. Yayla, ikizlerle yaşlanmaz.
Yayla.
Yayla, yayla.
Trabzon yaylaları.
Yaylana, <laughs> yayla, yaylana, yayla.
<laughs>
Evet, onu değiştirmeye çalışıyorsanız yaylana yaylana gidin arkadaşlar.
Yayı değiştirmeyin arkadaşlar. Evet, kimlerle iyi anlaşır yaylar?
Yay burçları hangi burçlarla anlaşır? Yine yay burcuyla anlaşır. Oğlak'la anlaşır. Ee, ikiz, koçla anlaşır aynı şekilde.
Koçla anlaşır mı?
Ama ikizlerle, boğayla, başakla anlaşamaz. Ha bu arada yay burçlarını asla eve kapatmayın. Mutlu bir evimiz olacak. Sen evin kadını olacaksın. Ya da işte kadınsanız yay burcunu işte sen evin erkeği olacaksın. Sürekli hep eve geleceksin. Başka bir yere gitmeyeceksin. Asla yapmayın bunu arkadaşlar. Yay burçları evde duramaz. Bağlasanız durmaz. Onu etkilemek istiyorsanız senle dünya turu yapalım mı? E, bugün şuraya gidelim mi? E, bu hafta sonu şu şehre gidelim mi diye ona e, gezgin ruhunu e, şey yapın.
O zaman
Tatmin edecek şekilde.
Aa,
demek ki e, yay burcu kadınsa eğer zengin bir kocası olması lazım. Sürekli böyle madem gezecek.
gezmesi için.
Evet.
E, öbür türlü de e, erkekse de iyi bir iş olması lazım. Yani yoksa öyle gezmek pa- para beda bedava olmuyor
Bedavaya olmuyor yani.
Olmuyor.
yani.
Yok ya, yay burçları otostop çeke çeke giderler ya.
Karısıyla birlikte nasıl gidecek otostop çeke çeke?
He, karısıyla beraber nereye otostop çekiyor?
Yozgat'ta o yabancıya. <laughs> Ne yaptık?
<laughs> Bu ülkede damacanaya neler yapıyorlar la? Otostopu nereden çekiyor?
Komşunun terliğine terliğine damacana.
Kesiyoruz. Kesiyoruz, altı on sekize girdi.